Arkadaşlar merhabalar. Zarflarla karşınızdayım. Arkadaşlar zarflar. Zarflar dediğim zaman aklımıza şu gelecek arkadaşlar. Fiili etkiler, fiilimsi etkiler, sıfatın derecesini bildirir. Bunun 3 tane görevi var. Biz bunları bileceğiz. Yani ne lazım o zaman? Sıfat, fiilimsi, fiil. Bunlar bize lazım. İşimiz bunlar. Şimdi bak tahtaya. Bize ne derim? Sıfat, fiil, fiilimsi lazım. Doğru mu? Doğru. Peki hocam şimdi birinci maddem zarf olan sözcük sıfatın önüne gelir demişim. Hocam sıfat neydi? Bak taktik neydi? Önce bir ad olurdu. Ada sen nasıl veya hangi sorulardan birini sorduğunda cevap aldığında sıfat olurdu. Doğru mu? Sonra bu sıfatın önünde daha en çok sözcüğü varsa zarf diyeceksin. Sıfatın derecesini bildirmiş diyeceksin. Mantık bu. Nasıl hocam? Nasıl oluyor? Bak. Törende şiiri çok güzel bir kız okudu. Şimdi geldim bak kalemimi değiştirdim. Kız. Bu at değil mi? At. Nasıl kız? Dedim. Güzel kız. Değil mi? Ha. Burası ne oldu benim? Sıfatım oldu. Peki sıfatın önüne ne gelmiş? Çok sözcüğü gelmiş. Burası benim direkt zarfımdır. Unutma. Çok sözcüğünü gördüğün yerde hemen zarf de yapıştır. Bitti. Şimdi geldim. Zarf olan bir sözcük fiilimsinin anlamını belirtir derim. Şimdi zarf olan bir sözcük fiilimsi. Hocam fiilimsi ne demek? Bak. İsim fiil dedim. Ma, ış, mak. Hatta kırmızı kalemimi alayım. Onunla daha iyi olsun. Ma, ış, mak. İsim fiil, sıfat fiil, an, ası, mes, ar, dik, e, cek, miş. Zarf fiil, ip, ince, arak, madan, dıkça, dukça, ken, asiye, alı, a, e, ınca, unca. Bunlar benim fiilimsi eklerimmiş. Doğru mu? Doğru. Peki hocam fiilimsi eklerini ben nasıl bulacağım? Bak. Başı neyle? Fiille başlıyor değil mi? O zaman fiil olan sözcüğe gelecek bu. Bitti. Gel bir bakalım örnekte. Törende şiiri güzel okuyunca sevindi. Ha hocam okumak burada bir fiil var. Makmek işi geliyor. Doğru. Bu unca eki benim zarf fiil ekim değil mi? Zarf fiil. Diğer adıyla fiilimsi değil mi? Ekim bak unca var. Gördün mü? Fiile geldi. Unca geldi. Bu da araya kaynaştırma girmiştir. Onu da söyleyelim. Şuna kaynaştırma diyelim. Ekini bunu da belirtelim.
Peki soruyorum. Nasıl okuyunca diyorum. Nasıl dedim. Nasıl dedim. Güzel dedim. Burası benim ne oldu? Sıfatım diyorum. Zarfım oldu. Peki hocam neden zarf oldu? Neden? Bak fiil değil mi de okumak? Ha bak fiile sordum çünkü. Anlaştık mı? Anlaştık. O zaman burası ne oldu? Direkt fiilimsi. Burası benim zarfım oldu. Anlaştık mı? Anlaştık. Bu ikinci maddemizdi. Geldik. Zarf olan sözcük fiilin anlamını belirtir dedik. Bakalım. Fiilin anlamını belirtiyor. Yani burada fiilimsi eki almamış olacak sözcük. Sıfat da olmamış olacak. Herhangi bir kip eklerinden biri alacak. Kip ekleri nelerdi hocam? Dı, mış, ecek, acak. Bunlardan bahsediyor işte. Yor. Bakalım. Törende şiiri güzel okudu. Bak. Okudu diyor. Hemen bu sefer de yeşil kalemimi aldım. Okumak sözcüğü benim fiilim. Doğru mu? Doğru. Şimdi bu sefer de geldim kırmızı kalemimi aldım. Du eki. Ne oldu burası arkadaşlar? Kip ekidir aynı zamanda. Ama senin burayı bilmene gerek yok. Fiile var mı? Var. Peki soruyorum. Nasıl okudu diyorum. Nasıl okudu? Güzel okudu. Cevabını aldım mı? Aldım. Aldığıma göre ben buraya zarf diyebilir miyim? Dersin hocam. Neden dersin? Çünkü fiile sordum mu? Sordum. Peki burada yine fiilimsiye sordum mu? Yani fiile yine sorduk mu? Fiilimsi de var içinde. Sordum. Aldım cevap. Burada o zaman neymiş direkt? Hemen fiilin önünde oluyormuş zarf olan sözcük. Peki sıfata geldim. Sıfattan önce oluyormuş zarf sözcük. Dikkat. Peki şimdi burayı özetlemek gerekirse sıfatlar, düzeltiyorum zarflar fiile gelirmiş. Fiilimsiye gelirmiş. Sıfatın önüne de gelirmiş. Bu üç tane görevi var sana. Sana ileride bunlar çok faydalı olacak. Şimdiden ben sana bir bu konuyla ilgili bir ön bilgi vermiş oldum. Değerli kardeşim. Şunları unutmuyorsun. Şöyle bir ben bir tahtayı şöyle alayım içine. Diyorum ki bize zarflar derse diğer adıyla belirteç olarak bileceğiz. Bize ne lazım? Sıfat, fiil, fiilimsi lazım. Sıfatın önüne gelir dedim. Sıfat ad ve addan oluşur. Zarf gelir. Sonra geldim. Zarf olan sözcük fiilimsi anlamını belirtir. Okumak fiilimsi unca eki geldi. Fiilimsi bak burada zarf eklerini yazdım. Fiilimsi ekleri. Burası benim zarfım oldu. Zarf olan sözcük fiilin anlamını belirtir. Evet. Bak fiil sözcüğüne gelmiş. Nasıl okudu dedik, güzel okudu dedik. Buradan zarf olduğunu gördük. Ve Artık zarfların videosunu bir kısmını, yani ilk videosunu tamamlamanın zamanı geldi. Arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık diliyorum.